Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Şerife. Daha yeni uyandım. Şimdi bugün ne çıktı? Kılıçım tuttu. Bir tane yeni oyun çıktı. Ve bak bir tane kanal var. M M 2 B. Onları da takip edin. Musa ve Mehmet miydi? Unuttum adlarını. Musa ve şu anda ağlayan şeyi seçtim ben. Seçmiştim de. Neyse dur ben. Ya bomba at ya. Şimdi kocamız olacağız biz. Hıçırık tutuyor aga. Niyeyse bugün yanımda hemen çıktı. Ve ben şu anda 10 seviyeyim. <laughs> O ana yedi lan. Yedi bizi. O Allah. Kaçalım daha iyi. Aa bak. Şimdi bunu yiyelim. Oha çok küçük olduk. Herkes biz böyle yani. Kaç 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 kaç. Şimdi kaçalım biz. <laughs> Küçülüyoruz. Aha, aldım. <laughs> Şimdi buzu alacağım. Allah kocaman biri olsaydı. Kime attım ben buzu o zaman? <gasps> Harbi. Aa, onu yiyecek adam attım. Niye attım onu ben? Oha. Gözü var lan. Hay ananı da. O. Dur bir ağlayayım dur. Değiştireceğim ben bir şeyim. Allah komadın hemen gittik. Aa, akıllı. Şimdi ne alalım? Dur şurada bir tane at. Aha buldum. Bu olduk. Ya herkes görsün lan. Türkçe yaptım bu arada, bunun dillerine ayarlarından yapılıyor. Şu küçükken çok hızlısınız. Büyüyünce çok büyük olunca da bak birinci var ya. Şimdi o çok yavaş. Şimdi ben de geliyorum. <gasps> Birinci neydi? Ha, üçtür bunun adı. Ha, üçüncüymüş bu. Seni bir bozlayalım aga. <laughs> Birinci seni yesin. <laughs> Uy, arkadaşlar daha böyle aboneler istiyorsanız videolar devam lan devam. Dur. En çok büyük. Al sana bomba. Hatırlıyor musun? Güldü güldü Şov 2'de vardı. Al sana bomba. Aa, güldü güldür. Şovda mıydı? Güldü güldür. Hıçırık tut bak. Oha çok güzel. Kaç Allah. Oha. Değiştirelim lan bunu. Hadi ne bomba. Minik geleceğim tamam. Arkadaşlar video bitireceğim ben şimdi. Aa, troll face var. Oha. Ana creeper. Creeper'ı alalım. <laughs> Benim burada minik kedilerim de var. Oynamıyorum. Oha. Çok pis bir yere geldik harbi diyorum. Başka. Burada olmaz. Creeper'ımız yavaş yavaş biliyor. Minecraft bu arada arkadaşlar Minecraft Google'dan da yükleniyor. Söyleyeyim. Yani Google'dan da yükleniyor Minecraft. Ping! Google'dan da yükleniyor Minecraft. Allah kaç örümcek var. Google'da Minecraft son sürüm yazın. Hani kurt oluyor ya bak aşağıda bir tane kurt resmini göreceğiniz. Çocuk işte orada. Minecraft da var orada. Oradan indirin, devam ete basın aşağı inip de. En sonunda da bir tane daha olacak. Oha. İki el oynat. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter artık. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada şu hapishane bak. Her time indirin. Bana videolarını atın. Ve suçu dice. Sizin de videoları isterseniz bana video atın. Kanallarınıza söyleyin. Yani bilmem işte bilmem işte istediğini atın isterseniz video atın. Tamam gelin buraya gel. Bay bay arkadaşlar.